İşte onu demeye çalıştım.
Almanca konuşacağım.
Tu sen demek.
Ya tufa anfokut ufkonsanasa.
Su dersen ay fokut olur.
Ya ayfokut is takas anasanda.
Almanca gibi değişiyor mu bir şeyler habire?
Ya.
Şey akıma matuksamanın çikolatı ku Aleyna.
Ya çikolata, Aleyna ile çikolata yiyeceğiz az sonra.
Da. La çokolat. La Maltepe.
Çokolaps'ta Maltepe'de yiyeceğiz.
Da.
Ders çalışıyormuş gibi yapıp video çekeceğiz ama asla çalışmayacağız.
Și acolo facem lecții. Să vedem.
Ecem çok iyi çalışmış calculus'e.
Ecem bile demedi.
Dedi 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 arkadaşlar.
Facem dedim, facem.
Ecem demek işte.
O ne?
Foçem Ecem demek.
Yapalım. Öyle.
Evet, Ecem iyi hazırlanmış. Ece, fakat Ece o kadar iyi hazırlandığını düşünmüyor. O yüzden Çokolaps'a gidip ortam yapacakmış.
Bu arada gerçekten bu hafta her şey bitiyor, farkında mısınız? Haftaya bir tane sınav var. Ona da son gün çalışacağız.
Oo.
Bir dakika, nasıl? Haftaya bir tane falan sınav yok. Bizim tüm...
Salı günü.
Ha doğru. Cuma, cumartesi, pazar var değil mi bizim sınavlar?
Salı cephe var. Cuma, cumartesi, pazar mı?
Evet.
Perşembe, cuma, cumartesi değil mi?
Introduction.
Hayır, cuma başlıyor.
Perşembe ne var? Ay çok korktum.
Introduction. <laughs> Introduction perşembe değil mi? Ay cumartesi.
Hayır, cuma.
Oha!
Cuma.
Şeyler almıştı.
Oha! Çok mutluyum.
Niye?
Çünkü ben cumartesi son sınav zannediyorum. Bir gün daha kazandım.
Cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi yok.
Sonra pazartesi boş, salı.
Salı. Bok gibi bence.
En azından fizik için bir gün daha kazandım. O güzel.
<laughs> Introduction'a ne zaman çalışacağım?
Ya introduction çalışmamız bir gün.
Son gün.
Aynen.
Ama geçen sınavda 600 tane sayfa yoktu slide olarak.
Ama geçen sınavda daha az mock exam'dan sonra.
Merhaba. Şimdi eve geldik. Bu şekilde evimiz.
Çalışma ortamı.
Çalışma ortamımız bu şekilde. Kocaman masamız da var. Işığımız da güzel. Ve şimdi çalışacağız.
Evet.
Saat kaçmış bakalım.
Saat 1:30.
Oo, güzel bence. Ben normalde bu saatte uyanıyorum. <laughs> Okul yokken.
<laughs> Ben 3-4 gibi başlıyorum.
<laughs> Sen biraz geç uyanıyormuşsun ama ya. <laughs> 3-4. Dün oturuyoruz işte ablamla.
Hı hı.
Ya bak, bomboş bir gün. Pazar günü, tamam mı?
Hı hı.
Bomboş bir gün ve tek amacım fizik çalışmak. Ama içimden gelmiyor. Böyle içimden dumanlar çıkıyor, kulağımdan duman çıkıyor, burnumdan çıkıyor. İşte o sırada seninle konuşuyorduk. Sana yazdım ve böyle o kadar mutlu oldum ki bize geleceğin için. Şimdi birlikte her şeyi halledebileceğiz.
Yatıya kaldım. Kamp.
Yuppi, çok tehlikeli oldu. Ece'de yatıya kaldım, çok tehlikeli oldu. Aleyna elektrik elektronik mühendisi. Eğer sorunuz olursa bu okulda bu bölüm okunur mu?
Artık beni
Bu bölüm okunur mu? Falan. Böyle sorular sorabilirsiniz. Bugün <laughs>
hayır. <laughs> Okunmaz falan. Hadi çalışalım artık.
aynen artık çalışalım. Bye bye. Evet, saat 10'a geldi neredeyse ve biz artık çok sıkıldık ve beynimiz çalışmadığını fark ettik. Onun için bırakıyoruz. Şimdi yemek söyleyeceğiz. Burger yesek.
Burger yesek adı direkt. Ya da yiyelim. Burger yiyelim. İkisinden biri. Oranın hamburgeri bayağı güzel.
Taram.
Burnum çok kaşındı.
Yay.
Renklerimiz ne kadar güzel görünüyor gerçekten.
Ama Fenerbahçe değil.
Evet.
Max. But we did our worst, and that's all that matters. You'll be scarred for life if we're lucky.
Günaydın.
Ece Çabukçu, bir kodunuza bakabilir miyim?
Evet benim. Tamam. Kargom geldi. Yay. Yuppi. Kendime yüzük aldım. Sarıyı pek takar mıyım bilmiyorum. Belki kombinime göre ama bu ikisi çok güzel. Sonra bunlar. Haydi bakalım. Şuydu değil mi? Güzel bence. Böyle. Saat sanırım 12 şu an. Kahvaltı edeceğiz. Sonra derse devam edeceğiz. Saatimiz 1:30. Abi çok değişik şeyler var ya.
Baksana. Adam işlememiş. Açısal momentum ise eğer işlenmiş.
Hadi biz bir yerden başlayalım. Yoksa hiç bilmiyorum yapamayacağız. Lineer momentumdan başlayalım.
Bak. Sürtünme kuvveti diğerlerinin toplamı.
Non-conservative force like friction can be given as change in kinetic energy plus change in potential.
Bak. Tamam.
Selam. Bugün çarşamba. Bugün hiçbir şey çekmedim. Saat 3 falan oldu. Fizik çalışıyorum hala. Aleyna gitti maalesef. Tek başıma çalışıyorum bugün. Ve kargom geldi. Bu çok tatlı. Artık sınavlarım başlıyor. Yani aslında ilk sınavım pazartesi de çok önemli bir ders değildi. Şimdi yarın bilgisayar mühendisliğine giriş sınavım var. Ona sıfır, hiç çalışmadım. Nedense böyle O derse karşı bir şeyim var. Anlamsız bir güvenim. Yani hiç çalışmadım, geçeceğimden eminim yani. Yani umarım öyle olur. Birazdan da arkadaşlarımla Discord'dan buluşup oradan çalışacağız. Sonra ondan sonraki gün fizik, ondan sonraki gün matematik var. Fizikten dediğim gibi hala çok korkuyorum ben fizikten. Çok korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Yani 40 alsam geçiyorum ama ya 40 alamazsam. Merhabalar.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim, ne yapıyorsunuz?
İyiyim ben de.
Vloguma da merhaba de.
Aa, vlogda mıyız?
Evet, final haftası vlog.
Bitmedi mi ya hala? Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bitmedi. O gün ilk günüydü. Son günde salı günü olacak.
Oha, ama o zaman uzun bir video olacak.
Evet. Bence sen bizi kıskanıyorsun hemen.
Biraz.
Bir kere elektrik elektronik demek çok zor. Onun için kıskanıyorsun.
Ben bir şey diyeyim mi? Köpek gibi kıskanmaya başladım sizi. O bölüm dersine çalıştıktan sonra.
Kanka bizim bölüm dersimiz de çok zevkli değil ya inan.
<laughs> Evet, 11 tane slide ezberleyeceğiz şimdi bak.
Bak. Ne yapacağım? Bak.
Bizimki kimya ya. İleri kimya ben sevmiyorum.
Ben gidiyorum, Aleyna'yla ders çalışalım. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Ben de çıkıyorum, 10 dakikaya geliyorum hemen. Bir sigara içip geliyorum.
Azınlık mühendisler yazmışsın de ya.
Yazılan bir programı, yani high level language ile yazılan bir programı makinenin çalıştırabileceği bir forma getirmenin süreci.
Ya bölüyorum, özür dilerim ama bu bilgisayar
Ya bir sus ya!
O zaman file'dan mı 31 tane var?
Yiğit burada mısın?
Buradayım, buradayım, bakıyorum.
Her biri 31 diyor. Her biri 31 karakter içerebilir diyor.
Acaba 25 tanesi mi dolu?
2, 4, 6.
Allah gidiyor, diyor bana git, Yiğit bu bitti. Doldur enisi, peki nerede çehresi? TV karşısında uzat ayak ve dizi.
Sınavınız nasıl geçti? Hadi hepiniz konuşun.
Ben şu an sorularım doğruysa 50 oradan.
Sınavı nasıl geçti? Sınavı nasıl geçti?
Çok güzel geçti arkadaşlar. 100 bekliyordum sınav sonucundan. Ta ki Aleyna ile konuşana kadar. Aleyna ile konuştum artık 25 bekliyorum. Şaka şaka, o kadar değil.
Yalan.
Vlog mu çekiyoruz? Harbi mi?
Elim cebime bir attım, bu çakmak var. Bir haftadır bendeymiş.
Evet arkadaşlar, final haftası güzel başladı şu anda. Reha biraz uykusuz. <laughs>
48 saattir uyumuyorum.
Evet, okulda sabahladılar Emir'le birlikte. Final haftası hakkındaki düşünceleriniz neler?
Kötü ya. Zor olacak.
Yani
Daha fizik matematik
Çok çok
bugün için güzel.
var.
çok olumsuzsun. Çok olumsuzsun. Hayır hayır. Hepsi güzel geçecek. Hepsinden geçeceğiz arkadaşlar.
Nasıl geçti biz bilgisayar mühendisi olarak?
Hadi lan ben Aleyna'ya.
Galiba bardağında ruj varmış.
Ha? Ay evet.
Yoktu değil mi?
Yoktu.
Yakışmış bu arada.
Bu ruj mu sence?
Oğlum ben hala inanamıyorum. İki tane sorum
Ruja benziyor.
Ben bunu yeni fark ettim.
garanti soru. Diğerlerinden de 15 puan çıkar herhalde.
Şimdi öpüştün.
Lan ben içiyorum bunu bir saattir. İyi yıkamamışlar.
Keşke bire mi yazsaydım ya.
Birinin rujlu bardağından içtim.
Ya. Bizim sınıf güzeldi bence.
Vize %30 ya.
Biz dün çalıştık.
Finalde zaten kolay sormuş. Herkes daha yüksek olacak.
Orayı da çektim bazen gizli gizli size.
Hani geçmek uğraşmıyorsa finalin %70 etkilesin ama.
Güzel çalışmışız ya.
Evet, slaytlardan da sormuş.
Sonra reflekte geçiyorum ya. Vizem 4 geliyor.
Evet.
Çalışmışız yani gayet iyi.
Aynen. Gerçekten güzeldi. Tam çalıştığım gibi yani.
O da aynı.
Aleyna dün geldi, bizi çok güzel çalıştırdı.
Hepsini çalıştırdım.
O yüzden 100 bekliyorum.
Yiğit şu an çok aradayım ya.
Teşekkürler Aleyna.
Alamadı.
Alamadı.
Ha?
<laughs> Başarısız.
Aşırı verimli geçti. Ben şu an şey bekliyorum. İki sorum garanti doğru, 50 garanti.
Merhabalar, nasılsınız? Ben kabloyu bağlı yaşıyorum birazcık şu an. Eve geldim, oje sürdüm. Ve şimdi çok yorgun hissediyorum. Benim yarın matematik sınavım varmış. Ben fizik var zannediyorum. Okulda konuşmasak fiziğe çalışıp fizik var diye gideceğim yani. Matematikmiş meğersem. Öğreniyorum asla. Vizelerde de böyleydi. Sınav tarihlerini asla bilemiyorum. Bayağı geç oldu bile yani. 6-7 falan saat. Yorulana kadar matematik çalışırız. Matematik en son geçen hafta çalıştım. Ama her şeyi kavramıştım, kafamda toplamıştım yani. Orası bu vlogda yok bile. Bayağı olmuş aslında çalışalı. Hep sınav haftası bir yerlerimi sivilceler basıyor ve ben sonra onları yoluyorum ve her taraflarım yara oluyor. Onun için mutsuzum. Merhaba, ben en son ders yapacaktım ama şimdi hamburger yiyip YouTube izliyorum. Üzgünüm matematik. Üzgünüm gelecekte matematikten alacağım not. Ama şu an bunu yapmam lazım. Şu an bir şey fark ettim. Ben bu vlog boyunca her gün neredeyse hamburger yiyorum. Aleyna'nın bizde kaldığı gün, pazartesi galiba, hamburger yiyorduk. Dün ya da ondan önceki gün yine hamburger yedim. Ve bugün yine hamburger yiyorum. Ama güzel bir şey hamburger, ne yapayım? Arkadaşlar çok büyük bir sıkıntımız var. Saat şu an 12 ve benim yapacak çok şeyim var. Onun için büyük sıkıntı. Keşke saat 9.30'da derse başlamasaydım. O biraz bir tık geç oldu o. O çok hoş olmadı yani. Ve çalışma masamı değiştirdim. Fark ettiniz mi? Farklı bir yerde çalışıyorum. Biraz salondan sıkıldım çünkü. Şimdi belki bundan sonra bir daha video çekmem bilmiyorum ya da çekerim bilmiyorum. Bir saat daha defterdeki örneklere baksam. 40 dakikada calculus kitabımızdan ya da geçen senelerde çıkmış final örneklerini çözsem. Son saat 2 olur, sonra uyanıp sonra sabah 6'da kalkacağım. Çünkü sınava geç kalmamak için bir tık daha erken gideceğim. Ondan sonra sınav 9'da.
Öyle. Bana bol şans dileyin. Görüşürüz.
16.86.
Oğlum sen bu kadar zekiydin, nasıl 4 aldın onu? Bak ben geri zekalıyım, yine kalırım muhtemelen.
Kanka çalışmadık biz ya. Üniversite biraz şey, çalışasım gelmiyor.
Arkadaşlar rahatınızı bozmak gibi olmasın, 15 dakika kaldı ya.
Çizerken de kurallar vardı galiba. Önce şeyi buluyorduk, dikeyi buluyorduk, kesiştiği noktaları buluyorduk.
Girsek mi yavaştan?
Şey, grevi mi diyorsun? Bak orada da yazıyor.
Nerede yazıyor?
Bunlar
Nebiye de öyle deriz kanka.
Bunun arkası mı?
Bunu biliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Calculus sınavından çıktık şu anda. Çok kötü geçti. Yaz okulunda veririz. Yaz okulunda veremezsek 5. sene veririz. 5. sene veremezsek 6. seneyi de okuruz. Hiç sıkıntı değil. Aleyna yorum yap calculus sınavı hakkında. Aleyna 95 bekliyor.
40 bekliyorum. 40 alırsam geçiyorum.
Ya 40 bekliyorum diyecek var ya, yemin ediyorum bu 80-90 bir şey alacak ya. Calculus sınavı hakkındaki düşünceleriniz?
Kalıyorum.
Reha.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Bundan sonra
Reha'nın vizesi yetmiş. Reha kalmaz, imkanı yok. Calculus sınavı hakkındaki düşünceleriniz?
30 aldım amına koyayım, sağ ol.
Görmek istiyorum.
Mimali Hoca sildi kendi kendine.
25 falan alır.
Alp'le biz çok benziyoruz. Kafalar aynı çalışıyor. X kare bölü x kare eksi 9'un türevini alamadık. Utanmıyoruz bu durumdan. Alnımızın akıyla girdik, alnımızın akıyla çıktık. Hiç sıkıntı yok.
Oğlum fizikten çok korkuyorum.
Ecem, calculus hakkındaki düşüncelerin.
Ben ne yazdım biliyor musun?
Şerefsiz ya, ne kadar mutlu. Yiğit. Mutlular çünkü sınavları iyi geçmiş.
Ben sadece bir sınavım.
Ben ne yaptım?
Ece, senin de düşüncelerini almamız lazım.
Benim ya ilk çıktığımda çok güzel geçmişti yani. Bayağı güzel geçmişti.
Aleyna ile konuşana kadar.
Neyse sonra bak asansör bindiğim an dedim ki aa ben malım. Ben bunu niye böyle yaptım? Sonradan fark ettim bir şey, birkaç bir şey gidebilir yani onun için.
80 falan alır yani. Alır. Bunlar alır. Bunlar zeki.
Yarın değil.
Arkadaşlar Eymen'le ikizi. Bu Eymen
gelmeye çalışıyor bak.
Penguen gibi ama.
Bu Eymen yanındaki ikizi. Kardeşin diyene bile güvenmeyeceksin bu hayatta.
O yüzden sevmiyorum onu. Şimdi arkadaşlar Fen Edebiyat Fakültesi
Mass plus md square. And this is, we have already calculated 1 over 12 ml square.
So this is also given in the question, of course, plus m L over 2 square. It is 1
Arkadaşlar saat 12.30 ve durumlarımı haber vereyim. Beynim akıyor şu an ve çok gerginim. Bu arada benim sınavım 1'deymiş. Ben yine sınavı 9'da zannediyorum. Yarın görüşürüz. Umarım sınavım çok güzel geçer.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi fizik sınavının 40 dakika öncesindeyiz. Ders çalışıyoruz. Hep birlikte tekrardan bir konuları göz geçiriyoruz. Heyecanlıyız. Ece'nin şapkasını çaldım. Yakışmış mı? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi yeni tarzlar deniyoruz. Şimdi senle transition'lı kapanış yapacağız. 3, 2, 1'lerinde şlak, tamam mı? 3, 2, 1.
Tokatlayacak mıyız?
Tak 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 tak. Tokatlayacağız fiziği şimdi.
Çok gerginim.
Ya ben bu kadar rahatsam sizin daha rahat olmanız lazım.
Acayip. İnşallah bakalım. Çıktığım an çok rahat olacağım.
Evet ben de. 3 dersten
Şu anda...
Hemen şunu çek, şunu çek hemen.
kalmamanın rahatlığı olacak.
Heh.
Çalışmadı, şu an kalacağım diye ağlıyor.
Yo, ağlamıyorum, kalacağım yani.
Ya. <laughs> Kalacak ama ağlamıyor.
<laughs> Ağlamıyorum, kalacağım yani.
Kalmayacağız. Hiçbirimiz kalmayacağız. Ya fizikten aslında bak en zor fizik ama en kolay fizikten geçiliyor. Fark ettiniz mi bunu?
Fark edemedim <laughs>
Arkadaşlar KR eşittir 1 bölü 2 çarpı I çarpı W'nun karesi.
Hayır, sınavdan dolayı. Tamam.
Değil mi?
Ben dinlemedim. Bir daha söyle.
KR eşittir 1 bölü 2 çarpı I çarpı W'nun karesi.
Evet. 1 bölü 2. Yes, doğru.
Oradaki W ne?
Bilmiyorum.
Hayır, W şey işte. Açısal hız.
Açısal hız. W açısal hızı alfa ne oluyor?
Açısal hızın formülü ne?
Alfa açısal ivme.
Açısal hız.
Hayır, teşekkür ederim.
Ben de istemiyorum.
Tamam, teşekkür. Gel.
Ben gözükmüyorum.
<laughs>
Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi fizik sınavından çıktım. Çok kötü geçti. Yine hiçbir şey yapamadım. Ama önemli değil. Ece hala içeride. Şu anda sınav oluyor. Bir yemek yiyelim, bir çay içelim. Bir çay içmek bize iyi gelecek. Yaralarımızı saracak. Bu da sınav olan Ece.
Şimdi sınavdan çıktık ve Ece 100 alıyor.
Galiba 100 alıyorum arkadaşlar.
100 alıyor. O kadar ağladıktan sonra. Nasıl geçti Eymen?
Ben açıkladım onları önceki videoda. Çok kötü geçti.
Senin?
Standart kalıyoruz.
Arkadaşlar çeviremiyorum artık.
Yanında ben otururken bunlar herkes sormana gerek var mı gerçekten?
Bu açıklıyor zaten modu.
Geçiyor. Abi senle konuşamadık. Sen geçiyor musun?
Aa, geçiyorum galiba.
Ya hoca iyi,
Fizikten.
Bir daha.
aynen.
Doğrum var mı?
Yani formülleri yazdım da eğer ki hoca puan verirse geçiyorum.
Hiç doğrum var mı?
Doğrum yok galiba.
<laughs> Recep'in ümidine 40 alırsam bu videoya 1 milyon like gelsin.
İnşallah. Bu arada doğrum var. Doğrum var.
Tamam.
Ne lan?
Neydi o sarkaçlı şeyin şeylerini doğru yaptım.
FBD'si mi?
FBD.
Ha onu ben de yaptım oğlum. O zaman ben 30. Ben geçme ihtimalim var. Ben niye moralimi bozuyorum ki sabahtan beri?
Video mu var?
Gidiyoruz.
Evet.
Hava aşırı soğuk, çenem titriyor demin.
Hadi. Bugün çok oturduk okulda. Bayağı muhabbet ettik.
Evet.
Çok iyi geldi. Böyle rahatlamış hissediyorum.
Aynen.
Şimdi okuldan çıkıyoruz. Evet. Aa, çok güzel görünüyor.
Belki de bu son çıkışlarımız.
Aynen.
Evet, salı günü de çekeceğim, sonra son. Bu arada vize vlogumu değil. Hangi vlogumu? En son okulda çektiğim arkadaşlarımla tanıştığım vlogumu izlediyseniz Aleyna bana bu maskeyi getirecekti ve getirdi.
Getirdim.
Tam oldu yüzüme. Bakın çok güzel ya. Diğerlerini bağlamak zorunda kalıyorum.
Evet.
Günaydın. Bugün sınavım yok ama hoca yarınki sınav için ek bir ders koydu bize yardımcı olsun diye. Oraya gidiyorum. Oraya gitmeden önce arkadaşlarımla buluşacağım Kadıköy'de. Ondan sonra derse gideceğim. Bu kadar ders çalışmak yeter. Çalış çalış ne kadar. Fizikten 100 almışım. Daha neyi çalışayım arkadaşlar. Zirvede bırakmak lazım aslında.
Bak yine Miraç Bey.
Evet.
Evet, Miraç Bey diye okudu zaten.
Onu bir göster. Yine Miraç Bey ya.
Yazık kızın adına Miraç Bey yazıyorlar.
Nedir benim bu çektiğim?
Ben bu arada Miraç deyince aklıma bir kız geliyor. Belki sen arkadaşım olduğu için bilmiyorum.
Olabilir. İleride inşallah Ece'nin milyonlar tane takipçisi olursa ne olur Miraç Bey değil Miraç Hanım lütfen.
Neyse şimdi şunları yiyeceğiz de.
Evet. Kahve içeceğiz. Cream puff yiyeceğiz. Sonra bugünü bir anlatayım. İşte bugün böyle takılacağım. Yarın sınavım var. Söylemiştim zaten. Bilgisayar programlama sınavım. Ona hiç çalışmadım. Yani tam şu an sınava girsem kalırım.
Çok merak ediyorum.
Net kalırım. Ama biliyorsunuz ki fizikte de kalıyordum. Ama 100 alıyorum.
Orman meyveli yememiştik.
Güzel miymiş?
Evet, beğendim ben de.
Ben de bakayım dur.
Böyle bir şey hani şey yapıyorlar ya böyle kırmızı ekranla aslında arka yüzü falan diye kırmızı yanda nokta var.
Evet.
Neyse, kısa İstanbul ziyaretimin sonuna geldik. Yani Mertan'la ve Ece'yle olan kısmının sonuna geldim.
Evet. Maalesef. Bu arada sanki 23 dakika oturdum.
Evet.
O kadardı.
Evet, gerçekten.
Yok be, 15 dakika. Tamam.
Gerçekten.
Aynen, çok çabuk.
Evet, neredeyse 3 saat olacak mı?
3 saat olmuş lan.
Evet, 3 saat ama sanki 3 dakika gibi falan. Ece'nin kanalına buradan selamlarımı şey yapıyorum, bırakıyorum, minnettarlığımı.
Evet, Miraç'ın Instagram'ını verelim.
Yok.
Miraç'ın Instagram'ı yok.
Aa, kapattı.
Sosyal medya hesaplarım yok.
Mertan'ınkini veririz şuraya.
Evet. Şey mi?
Onu takip edin. Mertan çok iyi bir antrenör.
Ben
Evet.
Eğer İstanbul'da yüzme dersi almak istiyorsanız kesinlikle sayfasına bakın.
Kesinlikle Mertan Seren ilk durağınız olmalı. Özel derse.
teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar dersten çıktık. Hayatımda görmediğim şeyler işte. <laughs> Tamam, yarısını görmüş olabilirim. Lablarda gösterdiklerinin hepsini hatırlardım ama göstermediği şeyler de vardı. Neyse, slaytları okuyup bir şekilde halledeceğiz. Yarın bir şok yaşamak istemiyorum. Bir tane daha 48 şokunu kaldıramam.
O atadığı şeyi de array olarak tanımlamış herhalde. Onun önüne yıldız koymuş. Ne alaka?
Hayır ya, o pointer demek işte.
Bu bölümü seçerken gece 2'de şu ekrana bakacağımı düşünmemiştim. Bu one title. Tamam, şu printf ile aşağıda printf'i var.
Tamam da copy'yi burada neden kullanmış ki şimdi gereksiz yere?
Arkadaşlar saat şu an 2:30. Biz yani 7.30'dan beri Discord'dan ya da YouTube'dan bir şeyler izliyoruz ve çalışıyoruz. Ve yarın kalıyorum. Yani böyle bir şey olamaz yani. Neyse. İyi geceler. Yarın okulda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Kalıyoruz.
Son sınavımızdan çıktık. Bu sivilceleri görmezden gelin çünkü final haftası.
Onlar kalmıyor. Aynen, dün gece çıktı değil mi?
Evet vallahi ya.
Benim de <laughs> bu
Computer Programming'den ben geçiyorum.
Bak ben belki geçerim biliyor musun ya?
Bence geçersiniz bu arada.
Ucundan. Ama ucundan yani.
Onun dışında arkadaşlarımın sınavları bitti. Benim daha bitmedi. Bütlerim var daha.
Onun da var.
Kerem'le benim bütlerimiz var daha. Ecem mutlu.
İnşallah benim bu ders.
Aleyna, senin düşüncelerini alalım. <laughs> Bu kadar. Yiğit.
Emin çok seviyorum.
Ben de Yiğit'i çok seviyorum. Bu kadar işte böyle arkadaşlar. Şimdi yemek yiyoruz.
Evet.
Şöyle yemeği göstereyim.
Tabii ki de köri soslu tavuk.
Yine evet. Klasik öğünümüz.
Köri soslu tavuk, onunkisi ne? Köfte.
Ecem de köfte yiyor.
Köfte daha güzel.
Köri sos tavuk daha güzel.
Evet.
Öpüyoruz size.
Dükkandan çıksana sen, arabayı içeri alsana. Dışarıya alsan daha rahat görürsün.
Bizim finallerimiz bitti. Sonunda bütlere kalmazsak bütün sınavlarımız bitti. Biz de kurtulmak için eğlenmeye geldik.
Eğlenmeye geldik.
Burası çok iyi arkadaşlar. Üniversite öğrencilerine bir saat 15 lira, içinde karaoke, Just Dance, gitarhero, PlayStation, bayağı boks yapabileceğimiz yerler.
PlayStation. Bye. Bye mi diye okunuyor? B mi diye okunuyor?
Dövüş yapacağız.
Yani böyle 10 tane falan çeşit oyun var. Böyle arkadaşlarınıza gelip ve mesela bu oda bizim sadece. Çok güzel, aşırı eğlenceli ve şu an çok mutluyuz ve şimdi Guitar Hero'ya başlıyoruz.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi Guitar Hero'dan çıktık. Çok keyif aldık. Gerçekten çok eğlenceliydi. Şimdi de Just Dance yapacağız. Dans edeceğiz. Size göstereceğim. Bu şekilde menüdeyiz şu anda. Dansımızı seçiyoruz. Karar veremiyoruz ama. Bu şekilde PlayStation alanı bulunuyor aynı zamanda mekanda PlayStation oynayabileceğiniz. Burada Y kısmı var. Y mı V mi diye okunuyor bilmiyorum. Büyük ihtimal V diye okunuyor ama yine de <laughs> bu şekilde burası da bilgisayarların olduğu kısım. Burası da burada bulunan oyunlardan birkaçı. Acıktığınızda yemek yiyebileceğiniz veya bir şeyler içebileceğiniz bir barı da bulunuyor. Alkol de var burada. Nasıl isterseniz keyfinize göre.
Yapma. Ya ben oynamayacağım.
Evet arkadaşlar, kanalın gerçek sahibinin gerçek yüzü.
Araba çalalım şimdi.
GTA'da adam öldürüp araba çalıyor. Hem de taksi.
Kalk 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 kalk. Kalk kalk.
<laughs>
Çalamadım, dur. Evet, biz Beşiktaş'ta mı kapatalım?
Haftamız ama dur, kapatma daha, Beşiktaş'a gidiyoruz.
Tamam.
Video kapatıyor muyuz? Hayır ya, daha daha gün bitmedi.
Ya bugün kapanacak, tamam Beşiktaş'ta. Şimdi buradan çıktık.
Evet arkadaşlar, neydi? The Gaming for Big Kids şeysinden çıktık işte, o eğlendiğimiz yerden.
Evet. Çok iyiydi.
Çok keyif aldık.
3 saat çok eğlendik ve 30-40 lira ödedik.
Evet, 40 lira.
Çok iyiydi.
Niye?
Tamam.
Marka kanalı.
Söyleyelim. Bu arada Zorlu'ya geldik, kahve içiyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Kerem'le birlikte kalıyoruz bugünkü sınavdan. Yaşasın. Sen geçiyor mu yoksa?
Hayır, sen geçiyorsun.
Ben inşallah geçerim, bakacağız.
Ben geçemem.
Evet arkadaşlar, şimdi gün sonu dağılacağız. Çok güzel bir gün geçirdik.
Evet. Çok güzeldi.
Aşırı eğlendik bence.
Gerçekten bayağı güzeldi.
Bundan sonra da sık sık o gittiğimiz yere gideriz diye düşünüyorum.
Aynen, siz de gidin.
Evet, siz de gidin. Gerçekten çok güzel. Deyin ki Ece'nin kanalından geldik deyin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
İndirim yaparlar. Ece 15 kadar. <laughs> Bu videomuz sonu.
Evet.
Artık final haftam bitti. Benim final haftam böyleydi arkadaşlar. Bir bilgisayar mühendisi öğrencisinin final haftası böyle oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ece'nin kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
O sondaki önemli.
Bu videonun
<laughs>